Boğa, bu dönem senin için yavaş ama emin adımlarla ilerleyen temelleri sağlamlaştırma sürecini simgeliyor. on beş Ağustos'tan itibaren para ve maddi güvence konuları ön plana çıkıyor. Özellikle on sekiz yirmi beş Ağustos arası eline geçecek bir fırsat, uzun zamandır beklediğin istikrarı sağlayabilir. Bu dönemde yatırım, ev alım satımı veya gelir artırıcı adımlar için destekleniyorsun. Ağustos sonuna doğru aile ve yakın çevre ilişkilerinde önemli konuşmalar gündeme gelebilir. Geçmişten gelen bir mesele nihayet çözüme kavuşabilir. iki sekiz Eylül arası ise gökyüzü yeni bir ortaklık veya işbirliği ihtimalini gündeme getirecek. Aşk hayatında Venüs'ün etkisiyle sıcak, güven verici bir dönemdesin. İlişkisi olan boğalar partneriyle ilişkilerini daha derin bir seviyeye taşıyabilir. Bekar olanlar içinse tanışmalar genellikle arkadaş çevresinden veya sosyal etkinliklerden gelebilir. Sağlık açısından bedenini fazla yormamaya özen göstermelisin. Özellikle dokuz on iki Eylül arası bağışıklık sistemi hassas olabilir. Düzenli beslenme ve dinlenme sana bu süreçte güç katacaktır. Özetle, bu ay yavaş ilerleyen ama kalıcı sonuçlar doğuran adımlar atma zamanı. Sabır, planlama ve doğru insanlarla kurulan bağlantılar seni Eylül ortasında güçlendirecek.